Gitmedin mi?
Geri geldim. Çok üzüldüm Ömer. Başın sağ olsun.
Bana kırgındı. Keşke biraz zamanım olsaydı. Anlatabilseydim. Ben senin yüzünü eğecek bir şey yapmadım baba. Devletime, milletime faydam olsun istedim. Diyebilseydim. Gözleri açık gitti Berrin. Bu eller bugüne kadar bu kadar acı, bu kadar zor hiçbir şey yapmamıştı. Ellerimle kapadım babamın gözlerini.
İçten içe o da biliyordu Ömer. Sana kızdığında, küstüğünde, hatta seni ihbar etmek isterken bile senin böyle bir kötülüğe bulaşmayacağını hissediyordu.
Daha iyi anlıyorum şimdi seni. İnsanın Babası ölünce sırtını yasladığı dağ çekiliveriyor arkasından. Kaç yaşında olursan ol. Tutunacak bir yer arayan çocuk gibi kalıveriyorsun.
Biliyorum canım. Şu an söylenebilecek hiçbir sözün bir anlamı yok senin için. Ama şunu düşün. Baban çok iyi bir insandı. Ardında senin gibi, Didem gibi iki tane evlat bıraktı. Bir insan için bundan daha büyük gurur ne olabilir ki?
Oğlum, iyi misin? Oh. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
İyiyim annem, iyiyim. Didem nasıl?
Babanı Ali'yi kaybettik. Seni de Allah korusun cezaevine koyarlarsa biz kadın başımıza ne yaparız oğlum?
Ben bırakır mıyım sizi hiç? Hı? Üzülme.
Endişelenmeyin. Öyle bir şey söz konusu değil şu anda.
Didem nasıl anne?
İyi değil. Nazan Hanım sağ olsun bir ilaç verdi de zor uyuttuk. Ben gidip ona bir bakayım. Hadi geçin içeri.
Ben çay demleyeceğim. Sen aç mısın? Bir şeyler atıştırmak ister misin?
Olur.
Niye almışlar sizi istihbarata?
Anlatmadım Gürkan amca. Bana niye soruyorsun?
Ben senin ne anlatacağını merak ediyorum belki.
İstihbarattan biri öldürülmüş. Diğerlerini gözdağı vermek için almışlar, onu anladım. Ama seni niye aldılar? Olayla alakan ne?
Öldürülen istihbaratçı bahsettiğim Enver Bey'di.
Gece uyumadın tabii. Vücudun güçsüz düştü.
Bana söylüyorsun sanki sen gözünü kırptın.
İskender Bey geldi abi.
Nerede? İyi mi? Oğlum, iyi misin?
İyiyim valide. Bir şey yok.
Niye almışlar sizi? Neymiş mevzu?
Masa.
Ben hastanedeyim diye mi seni almışlar?
Sabri dışarı çık. Artık konuşmamızın zamanı geldi.
Babama yakın olduğuna göre belki bu fotoğraflardan anlayabiliriz kim olduğunu.
Berrin'i anlayıp ne yapacaksın?
Şu fotoğrafa bak be. Babamın bütün yakın arkadaşları var burada. Bunlardan biri mi?
Adam öldü Berrin. Öğrenip ne yapacaksın?
Bunu bana yapma Ömer. Seni bizim evimize götürmüş, babama anlatmış. Belli ki ona çok yakın biri. Kim olduğunu, niye öldürüldüğünü bilmek istiyorum.
Nedeni Amerikalı.
Brett denilen o adam değil mi? O yüzden mi gelmiş buraya?
Anlaşılan sadece onun için gelmemiş.
Kahvaltı hazır.
<laughs> Geçen gün zehirlenen olmadı değil mi?
Çok komiksin.
Yumurtayı dediğim gibi yaptın mı?
İyi ki bir yumurta kırmayı beceriyorsun.
Elimden başka bir şey gelmiyor mu?
Kavga.
Başka?
Silah.
Başka?
Racon.
Uf. Sevmeyi de bilirim biraz.
Elisa Hanım çaylar soğuyor diyor.
Kahvaltı kaçmıyor.
Çiçeğim.
Ya anne niye öyle diyorsun?
O biliyor niye öyle dediğimi. Karışma sen. Hadi suya tut kızım, suya tut hadi.
Ben de bugün bir stüdyoya gideyim diyorum. Halletmem gereken işler var.
Fikret'e söyle halletsinler. Acil mi çok?
Ömür boyu ev hapsinde mi yaşayacağız Ömer?
Kimsenin kimseyi hapsettiği yok Berrin. Dileyen dilediği yere gidebilir. Benim tek endişem güvenliğiniz.
Acaba güvenliğimiz mi? Yoksa senin kafanın rahat olması mı?
Önemliydi aslında ama sen çıkma diyorsan çıkmam. Hallettiririz bir şekilde.
Git kızım git, hem bir değişiklik olur. Berrin de al yanına. Hem yalnız gitmemiş olursun.
Geliyorum hemen.
Dur acele etme. Nereye geleceğini biliyor musun?
Gelince konuşuruz. Ben çıkıyorum. Afiyet olsun size.
Anlaşılan delikanlıyı kadınlar araya almış. Kaçmak için bahane arıyor.
E abi, adam iki ateş arasında kaldı. Bir yanda Berrin, bir yanda Ece.
Biri hukukun kılıcı, öteki harbinin topu tüfeği. İşin işi çok zor.
Sen ne gülüyorsun lan?
Abi gülmek değil de acıyor.
Sen yine de ağzını kapalı tut. Fuat sinirini dökecek yer arıyor.